Allah Celle Celaluhu insanı eşrefi mahluk olarak yarattı ya, en şerefli mahluk. Kafir bu şereften mahrum bir yolu seçmiş olduğundan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insana yakışmayan bir tavrı onlarda gördüğünden bak kafir ve münafık. Bu da acı veriyor kendisine. Aziz olan bir varlık nasıl zelil duruma düşebilir diye. Bir de en aziz olan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı yapılan bir hareket olunca onun izzeti onu kaldıramıyor. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil. Evet. Eğer onlar senden yüz çevirse sen de dön Rabbine. Allah bana yeter de. Allah'tan başka ilah yok. Efendim, aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim, o arşın sahibidir. Yani buradan da şunu anlıyoruz ki Allah Celle Celaluhu kendini bilmezler, peygambere hakaret edenler veya peygamberi dinlemeyenler, kendilerini kurtarıcı olarak geldiği halde, mübeşşir, beşaret verici geldiği halde, nezir olarak geldiği halde onlar Peygamber Efendimiz'e hakarette bulundular. Sihirbaz dediler. Efendim şöyle dediler, böyle dediler. Kıymet bilmediler. Sırt döndüler. Hakaret ettiler. Peki Allah Celle Celaluhu Habibini sen üzülme, onları bana bırak der gibi. Ben sana yeterim diyor. Fe in tevellev fekul hasbiyallah la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve. Teselli diyor.